Kadıköylülerin burada yaşama hakkı var ve düzen bu hakka saldırıyor. Kadıköy öğrencilerin olmaktan çıkıyor. Orta halli emekçilerin, emeklilerin olmaktan çıkıyor. Çünkü bile isteye yükseltilen rant sıradan insanları buradan kovuyor. Kadıköy sinemanın, tiyatronun, sanatın merkezi olmaktan çıkıyor. Çünkü bu maliyetleri karşılamak için sanatla geçinmek değil, başka işlerden para kazanmak gerekiyor. Kuş dili çayırını, parkları, yeşili kaybediyoruz. Çünkü bunlar para etmiyor. Özetle Kadıköy bütünsel bir saldırı altında. Bu olanlarla mücadele edeceğiz. Nasıl olsa yaparlar demeyeceğiz. Bir araya geldiğimizde sesimiz tüm inşaat makinelerini bastırabilir. Sorunlarımızın çözümü kentin suçlularıyla, rant heveslileriyle, siyasi iktidarla pazarlığı reddetmek ve örgütlenmekten geçiyor. Türkiye Komünist Partisi Kadıköy İlçe Örgütü'nün de destek verdiği kent suçlarını takip ve teşhir ağı olarak buradayız. Başarana kadar.